Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili lgs 2022 tayfam. Artık LGS'ye sadece 7 günlük bir süre kaldı. Siz bu videoyu izlediğinizde belki 7, 6, 5, 4, 3 gün kalmış olacak. Yüzdünüz, yüzdünüz, kuyruğuna geldiniz. O kadar büyük emek verdiniz ki emeğinizin karşılığını almanız için birkaç gün kaldı diyebiliriz ama hiç merak etmeyin. Siz bu sınavın üstesinden geleceksiniz. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Siz elinizden geleni yaptıysanız sonucunu Allah'ın takdirine bırakın ve deyin ki ben her şeyi yaptım. Emeğimin karşılığını almak için pazar günü sınava gireceğim ve elimden gelen her şeyi yapacağım. Bunun rahatlığıyla sınava girin. Size son 7 günde aslında basit gibi görünen ancak sınav sonucunu doğrudan etkileyen çok önemli hususlarla ilgili bilgi vereceğim. Sınavdan sonra öğrencilerimiz genelde şunları söylüyorlar. Bazıları bunlardan çok ciddi derecede etkileniyor, bazıları az etkileniyor, bazıları çok derken ama herkes etkileniyor. Hocam, sınavdan önce bir gün önce cumartesi günü akşam yattım, tüm gece döndüm durdum uyuyamadım. Hocam sabah karnıma ağrılar girerek uyandım, kahvaltı yapmaya çalıştım ama hiçbir şey yiyemedim. Bu da beni sınavda çok olumsuz etkiledi. Evet etkiler, şekeriniz düşer hiçbir şey olmasa bile sağlıklı düşünemezsiniz. Hocam sınav başladığında sanki beynim durmuş gibiydi. 2 ile 2'yi topla deseniz onu bile yapamayacak durumdaydım. Hocam bir de aşırı seremoni, aşırı nümayiş dediğimiz bir şey var. Bundan bahsedeceğim. Bundan mutlaka kaçınmalısınız. Öncelikle hocam gece uyuyamadım. Tamam uyuyamadın, iyi güzel. Kaçta yattın? 10'da yattım. Peki sen normalde kaçta yatıyordun? 12.30 1 hocam. Zaten sen sınav olmasa dahi uyuyamazsın ki. Cumartesi günü yani sınavdan bir gün önceye kadar gece 12.30 1'de yatmış bir insan sınav olmasa dahi 10'da yattığında uyuyamaz. Son 7 günde ne yapıyorsunuz sevgili öğrencim? Sınavın provası gibi yatacağınız zamanı son 7 gün önceden hazırlamaya başlıyorsunuz. Artık bir hafta öncesinden gece 10'da yatmaya başlamanız lazım ki sınava kadar bünyeniz, psikolojiniz, fizyolojiniz bu uyku düzenine alışsın. Hocam sabah karnıma ağrılar girdi, kahvaltı yapamadım. Normalde kaçta kalkıyordun sevgili öğrencim? İşte hocam 8'de kalkıyordum. Sınav günü kaçta kalktın? 6'da kalktın. Senin bünyen 6'da kalkmaya alışık değil. Dolayısıyla siz şunu yapacaksınız.
Ben pazar günü sabah evden kaçta çıkacağım? Yol ne kadar sürecek? Okuluma evimde ne kadar sürede gidebilirim? Bunun hesabını yapacaksınız. Dolayısıyla kahvaltı için yüzünüzü, elinizi yıkamanız, hazırlığınızı yapmanız için kendinize bir vakit ayıracaksınız ve diyeceksiniz ki ben pazar günü 7'de kalkmalıyım. Dolayısıyla siz bir hafta önceden yatacağınız zamanı ve kalkacağınız zamanı planlayıp ona göre bünyenizi, psikolojinizi, fizyolojinizi alıştıracaksınız. Ya hocam hiç kahvaltı yapamadım. Sevgili öğrencim, sen normalde kahvaltıyı kaçta yapıyordun? Ya hocam hafta sonu 9'da 10'da yapıyordum. Hafta içi de okulda bir simit yiyordum, poğaça yiyordum, bisküvi yiyordum. Sen zaten kahvaltı yapmayan bir insansın. Emin ol pazar günü sınav olmasa, sıradan bir gün olsa dahi sen sabah 7'de kalkıp kahvaltı yapamazsın. Bunun sınavla bir alakası yok. Senin psikolojin, fizyolojin buna hazır değil. Dolayısıyla son bir hafta öncesinden başlayarak sen bedenini, fizyolojini, psikolojini, uyku durumunu, kahvaltı durumunu, gece yatmanı, sabah kalkmanı planlayarak artık kendini buna alıştırmış olman lazım. Bir de hocam sınav başladığında benim beynim durmuş gibi oluyor. Pazar günü kitapçığı açtın, önüne koydun. İlk soruya başladığında saat 9.30'u gösterecek. Peki sevgili öğrencim, sen 9.30'da normalde ne yapıyordun? Ya hocam 9.30'da ben dershaneye gidiyordum, dolmuştaydım ya da okulda ders işliyordum ya da hocam işte etüt merkezine gidiyordum ya da uyuyordum, kahvaltı yapıyordum. Senin bünyen, zihnin sabah saat 9.30 olduğunda soru çözmeye programlanmış mı? Ne yapacaksın? Eğer ki buna vaktin varsa, okula gitmiyorsan ki son 9 günde izin alın diye size bir video paylaşmıştık. Onu mutlaka ama mutlaka izleyin. Etüt merkezine gitmiyorsan, denemeye gitmiyorsan, evde kendi kendineysen 9.30'da, tam 9.30'da denemeyi sınav formatında yapıyorsun. Ne yapıyorsun biliyor musun? 9.30'da birinci oturuma başlıyorsun. 75 dakika kendine süre veriyorsun. Daha sonra 11.30'da ikinci oturuma başlayıp kendine 80 dakika süre veriyorsun sevgili öğrencim. Yani sen pazar günü saat 9.30 geldiğinde senin psikolojin, fizyolojin, zihnin ve beynin soru çözmeye hazır halde seni bekliyor olacak. Dolayısıyla sen 9.30'da hiç denemenin başına oturmadıysan, hiç soru çözmeye başlamadıysan senin 9.30 olduğunda beyninin durmuş gibi olması mümkün. Benim sevgili öğrencim denemeyi gece saat 9'da çözüyor. Akşam 8.30-9'da 10'da başlıyor. Sen saat 9'da gece 10'da soru ve deneme çözmeye alıştırdıysan kendini, sabahın 9.30'unda hiç deneme çözmediysen tabii ki ve tabii ki beynin durmuş gibi olacak. Bunu unutmayalım. Bir diğer önemli kısımda Dedik ki aşırı seremoniye dikkat. Ne demek bu? Ya işte teyzeler gelir, amcalar gelir, halalar gelir, dayılar gelir. Benim filanca yeğenim, işte Ayşeciğim, Fatmacığım, Ahmetciğim sınava girecekmiş. Sen yaparsın, biz sana moral vermeye geldik. Moralini yüksek tut. Aman ha heyecanlanma. Ya dur arkadaş, nereye geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz? Sakın ha sakın. Eğer ki bundan hoşnut oluyorsanız, ben bir sürü insan evimize gelsin, telefon etsin, bana başarı dilesin, ben bundan mutlu oluyorum diyorsanız ayrı. Ama aşırı nümayiş, aşırı seremoni sizi daha fazla heyecanlandırır ve strese sokar. Aşırı beklentiye sokar ve bu da size zarar verir. Lütfen annenize babanıza deyin ki, sevgili anneciğim babacığım, lütfen komşulara, şunlara bunlara, akrabalara deyin, gelmesinler. En azından tebrik ediyorlarsa da siz bana sınavdan sonra bunları ulaştırırsınız. Beni kendi halime bırakın lütfen. Bu tür seremoni düzenlemeyin. Gelip gitmesinler diyebilirsiniz. Bunun yanında bir diğer önemli kısım da şu. Sınav günü olacak. Sınav günü bir bakıyorum okulun önüne öğrencimizin annesi gelmiş, babası gelmiş, dedesi, ninesi, halası, teyzesi, bütün sülale toplanmış. Kiminin elinde Yasin, kimi tesbih çekiyor. Tamam güzel, bunu evden de yapabilirsiniz. Okula bu kadar 20-30 kişilik grup halinde gelmeyin, ailenizi getirmeyin. Hatta ve hatta okulunuz yakınsa, yürüyerek gidiyorsanız, kendi imkanlarınızla ulaşma şansınız varsa lütfen ama lütfen kendi kendinize gitmeye çalışın. Normalde anneniz babanız sizinle okula gelmiyorsa onları bile yanınıza almayabilirsiniz. Ama hocam ben annemin ya da babamın yanımda olmasından, annemin veya babamın yanımda olmasından, benimle gelmesinden destek alıyorum, mutlu oluyorum, bu beni motive ediyor diyorsan o ayrı. Ama sakın ha sakın böyle seni aşırı beklentiye sokacak, aşırı heyecan yaratacak, aşırı beklenti üzerinde sana baskı yapacak durumlardan lütfen ama lütfen kaçının. Annenize babanıza bu durumları açıkça söyleyin. Mesela ben sınava giderken, ben kendimi düşünüyorum, üniversite sınavına giderken sabah kalktım, bir baktım babam hazırlanmış. Nereye gidiyorsun? Ben de seninle sınava geleceğim. Ya arkadaş, sen benimle bugüne kadar okula gelmemişsin, sınava gelmemişsin. Bugün özel bir gün olarak görme lütfen. Sen işine git dedim, onu yolcu ettim. Ben sınava kendi kendime gitmiştim. Böyle daha rahatım, böyle daha mutluyum. Dolayısıyla bu tür durumlara da dikkat edin sevgili öğrencim ve son 7 günde kendini buna hazırla. Bir de son 7 günde ne yapacaksın biliyor musun? 2018, 19, 20, 21 yılının çok çıkmış sorularını lütfen deneme formatında bir kez daha çöz. Hocam ben bunları çözdüm zaten diyeceksin, biliyorum. Olsun. Kendine gün içinde bir zaman dilimi ayır ve bunların üzerinden bir kere daha geç ve örnek sorular da buna dahil. Bunu da bir kere daha üstünden geçmeyi unutma. Sınava kadar seni desteklemeye devam edeceğiz. Asıl işimiz sınavdan sonra başlıyor.
Bizi takip etmeye devam et. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal ve sınavda başarılar.